Kazakistan'da Ulusal Birlik Günü kutlandı. Ülke genelinde şenlikler, konserler, el sanatları fuarları ve spor müsabakaları düzenlendi. Başkentte bir Mayıs ve Kazakistan Halk Meclisi'nin otuzuncu kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Birlik Jarısı düzenlendi. Önemli olan bu projenin her yıl gelişerek devam etmesidir. Her geçen yıl sadece Astana'dan değil, Kazakistan'ın her yerinden daha fazla katılımcı bu yarışa katılmak istiyor. Başkentte yaratıcı sergiler de düzenlendi. Bunlardan biri de etno-kültürel dernekler tarafından hazırlanan ulusal gelenekleri ve tek şanrak altında bir arada yaşayan etnik grupların kültürünü tanıtan bir etkinlikti. Burada ziyaretçiler nazarına her kültürün zenginliğini ve özgünlüğünü yansıtan dekoratif ve uygulamalı sanat öğeleri sunuldu.
Мы бережем нашу историю.
Biz tarihimize, kültürümüze, dilimize değer veriyoruz. Kazakistan Almanları Kazak topraklarında refah içinde yaşıyorlar.
Немцы Казахстана. Herzlich willkommen zum Tag der kasachische Einheit.
Выставка наши поддельные работы.
Burada el sanatlarımız ve eserlerimiz sergileniyor. Yani kızlarımızın kendi elleriyle ördüğü örgüler ve diktiği nakışlar. Mesela bu anneannemin peçetesi yüz yirmi yıllıktır. İnanır mısınız? Ayrıca her bölgede ve mahallede sanat topluluklarının konserleri düzenlendi. Orada şarkılar söylendi, danslar oynandı.
Мы первого мая,
bir Mayıs'ta her zaman olduğu gibi gücümüzün birliğimizden kaynaklandığının önemini hatırlıyoruz. Kazakistan her etnik grubun gururla kendini temsil edebildiği, gelenek, kültür, görenekleri koruyabildiği, dilini konuşabildiği ve aynı zamanda kendini rahat hissedebildiği çok uluslu bir ülkedir. Bayram büyük bir gala konserle sonuçlandı. Seyirciler sanatçıları coşkulu alkışlarla karşıladı.